Merhaba kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir e, Yemin dizisi videosuyla birlikteyiz. Yemin dizisinin başrol oyuncusu Gökberk Demirci ve sevgilisi Özge Yağız'dan gelen en güzel muhteşem görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Çiftimizin güzel görüntülerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız güzel karelerden oluşan muhteşem videomuzu siz de beğenirsiniz. Çiftimiz artık mutlu olsunlar, evlensinler, mutlu evli çocuklu olsunlar. Siz de böyle düşünüyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar.